Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hemşirelik Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Ahmet Talha Uluca. Arkadaşlarım İrem Uğurlu, Özlem Toraman ve İbrahim Gezici ile merhamet yorgunluğunun hemşirelik hizmetlerine etkisini anlatacağım. Merhamet yorgunluğu, hemşirelerin yoğun çalışma temposu içinde sürekli acı, kayıp ve travma ile karşılaşmaları sonucu ortaya çıkan duygusal tükenme durumudur. Bu durum özellikle hastalarla birebir temas halinde çalışan hemşirelerde daha sık görülen önemli bir mesleki risk faktörü olarak değerlendirilmektedir. Merhamet yorgunluğu hemşirelerin empati kurma becerilerini ve bakım motivasyonlarını olumsuz etkileyerek hasta bakım kalitesinde azalmaya neden olabilmektedir. Ayrıca bu yorgunluk durumunun uzun süre devam etmesi hemşirelerde kaygı, depresyon ve tükenmişlik gibi çeşitli psikolojik sorunların ortaya çıkmasına zemin hazırlamaktadır. Bu çalışma hemşirelerde merhamet yorgunluğu düzeylerini ve bunun bakım kalitesi üzerindeki etkilerini inceleyen, önceki araştırmaların önemini vurgulayan literatür doğrultusunda hazırlanmış olup bu doğrultuda merhamet yorgunluğunu etkileyen faktörlerin kapsamlı biçimde değerlendirilmesi amaçlanmıştır. Bu araştırmanın amacı hemşirelerde merhamet yorgunluğu düzeylerini belirlemek için yapılmıştır. Bunun yanı sıra merhamet yorgunluğunu etkileyen bireysel ve mesleki faktörleri ortaya koymak hedeflenmiştir. Son olarak merhamet yorgunluğunun hemşirelik bakım kalitesi ve mesleki performans üzerindeki etkisini incelemek amaçlanmıştır. Araştırma soruları. Birincisi, hemşirelerin merhamet yorgunluğu düzeyleri nedir? İkincisi, merhamet yorgunluğunu etkileyen bireysel ve mesleki faktörler nelerdir? Üçüncüsü, merhamet yorgunluğu hemşirelik bakım kalitesini nasıl etkilemektedir? Dördüncüsü, merhamet yorgunluğu hemşirelerin mesleki performansın hangi boyutlarını etkilemiştir? Tasarım türü, bu araştırma literatür incelemesine dayalı olarak yürütülmüştür. Çalışmada konu ile ilgili daha önce yayımlanmış makaleler, tezler ve kitap bölümleri sistematik bir şekilde taranmış ve elde edilen bilgiler karşılaştırmalı olarak değerlendirilmiştir. Bu tasarım doğrudan deneysel veri toplamanın mümkün olmadığı veya gereksiz olduğu durumlarda mevcut bilgilerin bir araya getirilmesi ve yorumlanmasını sağlamaktadır. Araştırmanın evreni konuyla ilgili akademik makaleler oluşturmaktadır. Örnekleme ise tarama kriterlerine uyan ve erişilebilir durumda olan makalelerden oluşmaktadır. Seçim kriterleri arasında yayınların araştırma konusuna uygunluğu, yayın dili, yayın yılı ve çalışmanın güvenilirliği yer almaktadır. Veri toplama araçlarımız, bu çalışmada veri toplama yöntemi olarak makalelerin incelenmesi kullanılmıştır. Araç olarak da konu ile ilgili akademik makalelerden faydalanılmıştır. Elde edilen bilgiler araştırmanın amacına uygun olarak metin içinde değerlendirilmiştir. Bu çalışma yalnızca daha önce yayınlanmış bilimsel makalelerin sistematik taraması yoluyla gerçekleştirilmiştir. Araştırma sürecinde tüm bilgiler ilgili makalelerden elde edilmiş olup veri toplama veya insan deneklerle doğrudan bir deney yürütülmemiştir. Çalışmada kullanılan tüm veriler kaynak gösterilerek ve telif haklarına uygun biçimde aktarılmıştır. Literatür taraması sırasında intihalden kaçınılmış ve her bir makaleye atıf yapılmıştır.
Bu doğrultuda çalışma akademik etik ilkelerine ve bilimsel dürüstlük kurallarına uygun olarak yürütülmüştür. Etik açıdan araştırma herhangi bir insan veya hayvan deneyi içermediği için ek bir etik kurulu onayı gerekmemektedir. Ancak kaynakların doğru şekilde gösterilmesine ve kullanılan tüm bilgilerde izin alınmış alıntıların belirtilmesine dikkat edilmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.